Nasılsınız?
İyi valla, siz nasılsınız?
İyiyiz. Çok konuşmuyorsunuz efendim magazinlerle.
Yani evet, çok tercih etmiyorum. Çalışınca okey de normalde sevmiyorum.
Neden, bunun özel bir sebebi var mı?
Ya gerek bulmuyorum ya. Hani sonuçta ben şey oyuncuyum yani.
Nasıl gidiyor?
İyi valla, şimdi influencerlıkla ilgili şeyler yapıyorum işte. Hatta şimdi Cambaz'da bir çekimimiz oldu. <laughs> Güzel bir anı oldu bize de. Öyle yani, onlara koşturuyorum.
Ekran buyurun.
Bir şey var mı? Ee, sinema, filmler, dizilerle ilgili.
Evet ya, görüşüyoruz. Hatta daha geçen bir e, proje için oturduk ama yani böyle çok bağlı olmadım. O yüzden bilmiyorum. Şu an e, bakıyorum yani. Şu an daha çok reklam işbirliklerine yoğunlaştım.
Şu an izlediğiniz projeler hangisi? Televizyonda beğendiniz?
Ben sinema filmi daha çok izliyorum ya. E, güncel olarak yabancı filmleri çok izliyorum. Vampir filmleri çok seviyorum. Onları izliyorum daha çok.
Onun dışında bir şarkıcılık deneyiminiz oldu efendim. Çok konuşuldu.
Evet.
Onunla ilgili
Yani o hobi olarak yaptığım bir şeydi. Seviyorum hani, e, o da işimin bir parçası. Sonuçta biz görsel işler yapan insanlarız. Hani sunuculuk nasılsa e, bizim işle e, yine paralel. Keza şarkı söylemek de öyle. Bir filmde de söyleyebilirim. Her şey olabilir yani. Gayet normal.
devamı gelir mi şarkıcılığın devamı?
Ya e, şu an bilmiyorum ya, öyle bir plan yapmadım ama daha çok istediğim e, açıkçası sinema filmi projesi yapmak, bir de reklamlara devam etmek.
Ve hangi film olabilir? Sinema var mı öyle bir şey şu anda?
Var, kafamda da bir proje var ama bana kalsın.
Çok o şarkıcılıkla biraz yüklendiler size böyle hani e, sosyal medyada böyle hani her yorumlar.
Yorumlara aldırış ettik mi yani?
Yani e, genel olarak zaten e, yani çok bir yorum yapmak istemiyorum ya. <laughs>
Peki.
İyi isimlerden böyle destek geldi mi size efendim? İyi sanatçılardan hani.
Yani e, görüştüğüm insanlar oldu. Ya birisi birini desteklemek zorunda değil zaten. Herkes e, bir bireydir. İstediğini yapmakta da özgürdür yani.
Peki evlilik defterini kapattınız mı? O da çok konuşulmuştu.
Ha ya e, onu hiç konuşmayayım ya.
Sevdim mi?
<laughs> Neden?
<laughs> Ya akıştayız bakalım ya inşallah.
Sevdim mi?
Olursa olur, olmazsa olmaz. Burada var aşkım, küçük aşkım. <laughs>
Sevdim mi derim se- derin severim falan demiştiniz.
Yani neyse öyle boş ver, arada konuşuyorum. Hadi kolay gelsin.
Bir de Instagram'da geçtiğimiz günlerde ayakkabı paylaşıp benim Velede aldığım gibi bir şey paylaşmışsınız.
Ne almışım?
Velede ayakkabı.
Ha. Ya istiyorum tabii ki ama nasip ya, bilmiyorum. Şimdi demek istemiyorum. Hayırlısı olsun yani. Öyle deniyor, öyle yani. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, hoşçakalın.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Galiba.